Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim daha yüksek bir hesabım var. O da kayıt. Ona da girebilirim kayıtlı olduğu için ama ben bugünlük bu hesaptayım. Bu benim zaten. Şimdi bir sürü kutu açacağız, 20 tane. Bakalım karakter çıkacak. Bundan çıkmadı. 6 yazdı, karakter var. Arkadaşlar El Primo çıktı. Açmaya devam edelim. Zaten bir sürü görev birikmişti. Öyle bu kutuları alabiliyorum arkadaşlar. Görevleri yapa yapa. Arkadaşlar Penny çıktı. Çok mutluyum. Böyle biriktire biriktire oynayınca daha fazla karakter çıkıyor galiba. Çünkü arkadaşlar ben daha önceki hesaplarımda böyle bir şey yapmadım. 5 yazdım maalesef. Keşke karakter çıksaydı. Ama çıktı en azından. 20 elmasımız. Şu anda 45 elmasımız var arkadaşlar. Arkadaşlar açmaya devam ediyorum. Penny'e vermek istiyorum. Çünkü ben Penny'yi seviyorum. Bundan karakter çıkmaz arkadaşlar zaten. Küçük olduğu için. Şimdi bunların bakalım hepsine paramız ne oldu arkadaşlar. Poco'yu da yükselteceğim. Kostüm gelmiş ama o kadar elmasım yok maalesef. Yükseltmeye devam ediyorum. Evet arkadaşlar, hala yükseltiyor. Bayağı da uzun sürüyor arkadaşlar. Şimdi dükkana gelelim. Aslında o kadar uzun değil ama savaşçı alabilirim ama güzel bir şey çıkmaz. Arkadaşlar karakter çıkmadı maalesef. Ve 15 elmasım kaldı. Ve ben şimdilik Penny olacağım. Hatta profilime de koymayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi 10. deneyim seviyesindeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.